Evet değerli arkadaşlar, bir Spor Analiz T V videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu bir iyi bir de kötü haberle açalım. Önce iyi haberi vereyim. Kulüpler Birliği bugün toplanmış. Kulüpler Birliği toplantısının sonunda Başkan, Kulüpler Birliği Başkanı Mehmet Sepil sanırım adı. Öyle olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Açıklama yaptı arkadaşlar. Muhtemelen Haziran'ın ortası gibi Süper Lig başlayacak. Seyircisiz oynanacak maçlar. Haziran'ın ortası gibi bir tarih verdi. Umuyorum ki başlar. Bir taraftan da Bundesliga'nın dokuz Mayıs'ta başlayacağına dair haberler okudum ben. Hani dokuz Mayıs'ta bir tarih gördüm. Tahminimce arkadaşlar bir ay içerisinde birkaç lig daha programımıza eklenecek, eklenmiş olur. Belarus Ligi'nden biraz daha uzaklaşmış oluruz diye düşünüyorum. Kötü haberim de Belarus Ligi ile ilgili. E, şu an ekranda görüyorsunuz bir üç devam eden e, maça biz karşılıklı gol yok oynamıştık. üç sıfırdı maç. Her şey çok güzel gidiyordu. Ev sahibinin gol atmaya dair hiçbir umudu yoktu arkadaşlar. Ta ki şöyle bir gol olana kadar. Yani Dinamo Minsk beyazlar. Golü göstereceğim size. Beyaz takım Dinamo Minsk arkadaşlar. Ee, şu pozisyona bakan der ki beyaz takım hücum ediyor ve hücum oyuncusu kafayla gol attı der, değil mi? Hayır değil. Kendi kalesine atıyor arkadaşım bu golü. Yani bu, <laughs> bu nasıl bir armutluktur ya? Bu nasıl bir kafa vuruşu arkadaşım sen? Tekrar izleyelim. Yani kendi kalene, yani rakip kaleye atarsın bu golü ya. Bak tak diye vuruyor abi. Çok güzel bir şekilde <laughs> kalecinin bacakları arasından gönderiyor topu. Yani şimdi bunu hangi analiz engel olabilir? Hangi tahmin, hangi e, bahis, yani ne bileyim, inanılır gibi değil ya şu gol. Gerçekten inanılır gibi değil. Çok canımı sıktı. Yapacak bir şey yok. Olabiliyor böyle şeyler arkadaşlar. Biz şimdi e, yirmi beş Nisan Cumartesi günü maçlarına geçelim. Ben iki tane maç aldım programıma. Bate'yi almadım. Bate bu sene insanları çok yaktı. Benim hiç güvendiğim bir takım değil. Bizim bildiğimiz Bate Borisov gibi değiller. E, iki tane diğer maçı aldım yine Belarus'tan. Maçlara güveniyorum. İnşallah böyle saçmalıklar olmazsa, az önce gördüğünüz, izlediğiniz gibi saçma sapan <laughs> kafasızlıklar olmazsa arkadaşlar, e, kuponlarımızı tutmaya devam edecektir. Şimdi Slavia F C Minsk maçıyla başlayalım. Şöyle puan durumunu açalım önce arkadaşlar. Evet. Slavia takımı iki galibiyet aldı ki bu iki galibiyeti arkadaşlar Bate ve Dinamo Brest'e karşı aldılar. Yani zor maçları kazandılar. Ondan sonra nispeten daha kolay maçlarda berabere ve daha çok da yenildiler hatta. Ben yine de Slavia takımının oynadığı futbolu, pozitif futbolu beğeniyorum. Son iki haftadır iyi olmamalarına rağmen. Özellikle maçların sonlarını çok iyi oynadıklarını düşünüyorum arkadaşlar. F C Minsk takımı ise onlar da fena başlamadılar ki Dinamo Minsk'i derbide yenmişlerdi hatırlarsınız. Ondan sonraki oynadıkları üç maçı da kaybettiler arkadaşlar. Hatta şöyle gelelim. Ondan sonra oynadıkları üç maçı da kaybettiler ve bu üç maçta gol dahi atamadılar. Ee, inanın çok ekstra bir düşüş gösterdiler arkadaşlar bunlar. Ee, şimdi ev sahibine baktığımız zaman ben ev sahibini bir adım önde görüyorum. Yani maçı kazanmaya daha yakın görüyorum ev sahibini. E, maçı kazanamazsa da maçın en fazla beraber biteceğini düşünüyorum. Deplasman takımının buradan bir galibiyet çıkarmasını beklemiyorum arkadaşlar. O yüzden ev sahibi yenilmez diyeceğim. bir yirmi oranı var. E, en güvenilir oran olarak bu maçta en güvenilir tercih olarak bunu gördüm. Bence çok ideal bir tercih. bir yirmi oranıyla ev sahibi kaybetmez diyeceğim. E, yani Slavia'nın Bate ve Dinamo Brest maçlarında oynadığı futbolu izleyen, bilen biri, biri olarak da çok fazla ev sahibinin kaybetmesine ihtimal vermiyorum arkadaşlar. O yüzden bir yirmi oranıyla bir sıfır çifte şans bana burada çok mantıklı geliyor. Ee, onun maçın oranı az olduğu için bu maç şimdi Dinamo Brest maçında biraz daha yüksek bir oran oynamak istedim. Dinamo Brest ile Shakhtar arkadaşlar, önce puan durumunu göstereyim. Ee, ikisi de lig başladığından beri büyük hayal kırıklığılar. Dinamo Brest geçtiğimiz sezonun şampiyonu biliyorsunuz. E, çok istikrarsız bir görüntü sergiliyor. En son geçtiğimiz hafta Vitebsk'e yenildiler ve e, kırmızı kartlar, penaltılar, yani saçma sapan ekstra bir maç oldu. Shakhtar bence çok daha büyük hayal kırıklığı. Çünkü Shakhtar arkadaşlar bu ligin kalbi, kal, kalburüstü takımlarından biri ve bu sezon e, iyi transferler yapıp iyi paralar harcadılar. Yani daha iyi noktalara gelmeyi hedefliyorlardı. Ancak beş maçta sadece bir galibiyet alabildiler. Şimdi bu iki takım bundan iki hafta önce, şöyle göstereyim, evet en üstte görüyorsunuz sekiz Nisan'da arkadaşlar kupada karşılaştılar. E, bu kupa maçında biz ilk yarı bir buçuk alt demiştik ve maç ilk yarı iki sıfır oldu ve öyle bitti. Yani on beş dakikada iki sıfır oldu, bitti maç. Dinamo Brest çok iyi bir görüntü sergilemişti. Yalnız şöyle bir durum var. Ben kupa maçından farklı olarak Shakhtar'ı da bu maçta ön planda göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü Dinamo Brest'in arkadaşlar geçtiğimiz haftaki Vitebsk maçından kalma iki tane savunma oyuncusu sakat. iki tane önemli savunma oyuncusu sakat. Shakhtar'ın da bir tane savunma oyuncusu sakat arkadaşlar. Bu neden şey pardon sakat diyorum. Hepsi cezalı. Sakat yok. Kafanız karışmasın. Dinamo Brest'in iki stoperi cezalı. iki savunma oyuncusu cezalı. Shakhtar takımının da bir savunma oyuncusu cezalı. Yani savunmalarında bir sıkıntı olacak. Ben iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. Shakhtar'ın da artık istenilen performansa bu maçta yavaş yavaş ulaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dinamo Brest'i zorlayacaktır. Dinamo Brest açısından kolay maç olmayacaktır. Ben iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. İki takımın da birbirine gol atar oranı arkadaşlar şöyle göstereyim. Karşılıklı gol var bir yetmiş beş. Gayet güzel bir oran. Ee, iki diğer maçla kombinlediğimiz zaman da iki on gibi bir oran yapıyor iki maçın toplamı. Umuyorum ki bugün yaşadığımız gibi saçma sapan bir aksilik yaşamayız. Bu iki maçımız gelir. Bir önceki günkü başarımızı tekrar ederiz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.